Çocukluk dönemindeki yaşantılarımız bugünkü rahatsız edici düşünce ve davranışlarımızın temelini oluşturabilir. İnsanın en savunmasız olduğu bu dönemde yoğun olumsuz yaşantılar ve ihmaller sonucunda olumsuz bir temel inanç gelişebilir. Örneğin yaşadığı uzun süreli olumsuz durumlar sonucunda yetersiz olduğunu düşünen kişi ben yetersizim temel inancını geliştirebilir. Temelde var olan bu rahatsız edici yetersizlik inancıyla başa çıkabilmek için de telafi edici bir ara inanç geliştirir. Örneğin mükemmel olursam bu yetersizliği telafi edebilirim diye düşünür. Bunun sonucunda da mükemmel olma inancı gelişmiş olur. Daha sonra yaşadığı durumları bu doğrultuda değerlendiren kişi en ufak bir başarısızlık durumunda ya da başarılı olsa bile mükemmel olamadığını düşündüğü her durumda olumsuz otomatik düşüncelerle karşı karşıya gelir. Örneğin berbat birisi olduğu, yeteneksiz olduğu, bugüne kadar hiçbir şeyi başaramadığı, bundan sonra hiçbir şeyin yolunda gitmeyeceği gibi düşünceler o kişinin zihnini sık sık ziyaret eder. Bunun gibi otomatik düşünceler hem o kişiye rahatsızlık verir hem de davranışlarını olumsuz yönde etkilemeye devam eder. Bu düşüncelerle mücadele ederken düşüncenin altında yatan başka sebeplerin olabileceğinin farkındalığı başlangıç için faydalı olabilir.